Piş. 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 Ne oluyor ya? Hı? Burası neresi? Bu burası maviydi. Ne ara biz beta sürümünden buraya geldik? Kankam nerede benim? Ha, geldi kankam. Aga biz neredeyiz ya? Bilmiyorum. Bu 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 burası maviydi. Mavi arka plan vardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Biz hangi yıldayız? Bir bakmam lazım. Galiba iki... Ben de bilmiyorum kanka. Ama oradan o çok uzun zaman geçmiş diyorlar. Doğru. Acaba burada birisi var mıdır? En son ben Melon'u görmüştüm. Ben de öyle, haklısın. Bakalım Melon'u Melon'un gelmesi lazım. Aa, Melon geliyor. Selam gençler. He? Size kimsiniz? Aa, dur dur. Aa, dur dur bunu değil. Aa, ben seni hatırladım. Sen Melon'sun. Ee, Melonsan ne olmuş? Sen de humansın. Evet. Bir de bir şey diyeceğim. Biz hangi yıldayız? iki bin yirmi beş yılındayız human. Hı. Anladım. Bu arada şu an biz hangi oyunun içindeyiz? Melon Sandbox. Melon Sandbox mu? E burası en son Human Playground'tu. Değişti. Siz kaldırıldınız. Ondan sonra değişti. Sonra Melon Playground, sonra da Melon Sandbox. Siz bence en iyisi Melon Playground deyin. E, çünkü yani kolay olsun diye. Ya da isterseniz ist, e, Human Playground da diyebilirsiniz. Zaten benziyor. Bir de benim arkadaşlarım var. Yeni arkadaşlarımız eklendi. Geçen sene. Tanıtayım mı? Tanıt. Bak yeni arkadaşlarım bunlar. Bir geçen sene eklendiler. Bunlar kim? Asıl sen kimsin ya? Ben sadece Melon'u tanıyorum. Arkadaşlar bunlar şey e, iki bin yirmi yılı beta sürümünden gelen humanlar. Bunlar iki bin yirmi beşe kadar uyuyorlar. Aa, biz iki bin yirmi beş yılında mıyız? Evet. Yani siz iki bin yirmi beş yılına kadar uyuyordunuz. O zaman da şey Melon Playground'un yapımcısı işte Güncelleye güncelleye aha da şu arkamdaki kişileri eklediler. Ha. Ama ben hmm, ne yapacağımı bilmiyorum. Burası maviydi. Masmaviydi. Sadece böyle altı beş tane kılıç vardı. Evet, altı beş tane kılıç vardı. Es, bu, bu, bu arada isterseniz burada kalabilirsiniz. Buraya zaten çok kez güncelleme geldi. Burası arka plan mavi yapılmıyor ama e, sizin için bir kutu vereceğim. O kutuda mavi şeyler bir şey var. E, bu bir tane iğne var, tamam mı? Bu iğne hiçbir şey yaramıyor. Bu sizin sadece eskileri hatırlamanızı sağlıyor. Bu iğneyle diyeceğim. Bu iksir sizin eskileri hatırlamanıza, yani bununla kendi, dur batırdım yanlışlıkla. Bu şeyle kendinizi eski sürümde hissedebilirsiniz. Bu size benden kalan bir hatıra. Ya Menon bunlar kim ya? Defolup gitsinler. Arkadaşlar bunlar iyi biri. Dedim yani beta sürümünden geliyorlar. Harbi oğlum bunlar kim ya? Harbi. Yani dilerseniz kalabilirsiniz burada. Çok teşekkür ederim bunu verdiğin için. Buna kendi eski sürümümüzü hissedebiliriz. Evet. Gel buraya ya ben. Bir dakika dur yapamadım. Ya buraya sen kim oluyorsun da buradan beta sürümünde gelebiliyorsun? Aa dur bana batırdın. Bir dakika ya arkadaşlar. Sen kim oluyorsun da benden büyük olabiliyorsun ha? Oğlum bak. Atar gider yapma. Şöyle kafana bir tane vururum geberirsin ha. Aa, tamam abi sen daha iyiymişsin. Çık lan şuradan. Hop git. Tamam abi sen daha büyüksün. Ha, anladın mı? Neyse her neyse. İsterseniz burada kalabilirsiniz. Ee, sizin için bir yer ayarlayabilirim. Çok güzel olur. Neyse biz şimdilik gidiyoruz. Arkadaş olsak mı onlarla ya? Bilmiyorum kanka. Ee, dur. Ama bize çok kötü davrandılar. Evet. Ama bence en iyisi olalım ya. Doğru diyorsun. Ama ben yine de eski sürüme gelmek istiyorum. Bir de sen şey e, sen uyuyordun, uyumuş gibi yaptın herhalde. Ve biraz uykum gelmişti.
Şey e, bana bize hatıra olarak bunu verdiler. Bu. Ben bunu bilmiyorum ne olduğunu. Böyle bir iksir gibi bir şey bu. Yani iğne aslında daha doğrusu. Bunu verdiler. Hani e, eskiden arka plan maviydi ya. Bunu hatırlamamız için bunu verdiler. Bu hiçbir şeye yaramıyormuş. Yani bunu iş, bir, bir yere koyalım. Nereye koyalım sence? Keşke Melon gitmeden daha önce şey masa almamızı söyleyebilirdik. Doğru diyorsun ya. Hmm. Bence şey yapalım. Şimdi bir tane bazı insanlar hani fakirler olur ya, şey bazen masa bulurlar. Ben de bir tane şey, sen onlarla konuşurken ben bir tane masa bulmuştum. Aa, buldun mu cidden? Evet buldum bak. Evet ya, ben bir tane masa bulmuştum. Öyle bir şeydi. Hayır bu değildi. Bu. Arkadaşlar bu arada şey People Playground ile Melon Playground savaşı var. Onu şey kanalımdan izleyebilirsiniz, yükledim. Hadi hadi. Bak böyle bir tane masa. Buna koyabilirsin. Ah dur, kendime batırdım. Neyse bir şey yaramıyor zaten. Şunu donduralım. Sabitleyelim. Bu bizim hatırlatıcımız olsun eski. Doğru söylüyorsun. Neyse bence onlarla arkadaş oldum. Evet ama sadece Melon'la. Diğerleri bize çok kötü davrandı. Defol git dediler ya. Evet doğru söylüyorsun. Bence en iyisi Melon'la arkadaş olalım. Aa, Melon geliyor. Melon mu? Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Ay ben geldim. Ee, size e, şey sürprizim var. Ne sürprizi? Hani şimdi, şimdi eski sürümdesiniz ya. Eski sürümden bir tane silah getirdim size. Neredeydi o silah? Hmm. Bakın eski sopa. Bu sopayı hatırladınız mı? E aa, hatırladık bu sopayı. Bu şey, ben bunu şeyde kullanıyordum. Ee, seninle oyun oynuyorduk o zamanlar. İşte bu silahla ben seni kovalamıştım. Şimdi hatırladım. Evet. Bu silah o işte. Çok teşekkür ederim.
<clears throat> E, burada kalabilirsiniz ve ayrıca normalde arka planı mavi yapabilirdim de onu şu an nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama yani şöyle yapabilirim isterseniz. Böyle. Böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim isterseniz. Aa, çok güzel oldu. Ama bir de ışıklandırma şey. Şöyle biraz yapalım, tamam. Ama şu arka plan düzeldi de mavi gibi hissedin siz. Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi e, size bir tane birisiyle tanıştırayım mı gene? O da eski bir tane oyundan geldi. İsmi ne? People. Çağırayım. People. Heh, geldim. Ne oldu Melon? Bak yeni arkadaşlarımız var. Bunlar kim? Hani bunlar şeyden ya, sen bir tane oyundan gelmiştin. Bunlar da Melon Playground'un beta sürümünden geldiler. Aa. Güzel. <clears throat> Senin e, bir, senin bir tane oyunun mu vardı People Playground diye? Evet, benim öyle bir tane oyunum vardı. Sonra e, yapımcı beni oradan çıkarttı, buraya getirdi. Ben de şey e, videoya yardımcılık için Melon'la böyle savaş atıyoruz. Yani V S. Aa, evet, biz bununla V S atıyoruz. Küsmüş gibi yapıyoruz. Ondan sonra işte V S atıyoruz. Ben de şu ölümsüz iksir var. Evet, biz onu beraber hazırlamıştık. Benim de karışımlarım vardı zaten. Onları da şey e, video için yapıyordum. İyiymiş. Evet, iyiymiş. Bir de bir şey soracağım. Siz people, sen bir şey soracağım. Sor. Sen neden beyazsın? Normalde benim bir tane halim vardı. Böyle mavi kafam şey kareydi. Sonra işte hmm, oradayken beni bu hale çevirdiler. Ve ben de bu hale geldim. Ha, şu Melon da beni zaten şey, Melon yani gerçek adı Akif, zaten kanalın yapımcısı biliyor. Ee, kanalın adı da Gaddar dokuz yüz seksen sekiz. İşte o beni alıp buraya getirdi. Ha. O zaman bizi kim ekledi buraya?
<clears throat> Onu da ben yaptım. Nasıl? Şaka şaka, yapımcı yaptı. Şey videonun şeyi için. Aa iyiymiş. Neyse şimdi onu bunu boş verelim de. E, bizim evimiz yok da nerede kalacağız biz? Ee, sizin people nerede kalsınlar lan bunlar? Bilmiyorum. Ama benim kardeşimin bir tane yeri vardı sanki. Oraya ayarlayabiliriz. Nasıl olsa girmiyor. Tam oraya ayarlarız da sıkıntısı yok da. Bunların için bir olabilir mi? Neyse bir sorayım. <clears throat> Human. Efendim. E, sizin için bir tane ev ayarlayacağız. Böyle bunun kardeşinin. Tamam mı? Şey sıkıntı olur mu? Çünkü o da orada yaşıyor da çok girmiyor ama eve. Ya sıkıntı yok. Kötü davranmazsa sıkıntı yok. Bir dakika bekleyin bizi. Bir dakika. People gel bir. People gel. Oğlum sizin evde kardeş kardeşin yaşıyor mu lan? Çok girmiyor aslında ama biraz kötü davranıyor. Neyse ben ona şey kötü davranmamasını söylerim. Tamam. Ee, şey kardeşinin evini size ayarlayabiliriz. Çok teşekkür ederim. Ama şimdilik e, şey <coughs> seni e, e, şey şeye yap, çıkartmam lazım. Şu Human beta sürümü. Seni şimdi beta sürümüne geri göndereceğim. Gerçekten mi? Evet. Sen de şu beta sürüm Human, beta Human eski formuna geri döneceksin. Şu an halin yeni sürümde. Şöyle sen şu an biraz daha beyaz gibisin. Biraz açılmış gri rengin. Şimdi seni beta sürümüne yolluyorum. Hem de sopanla beraber. Yolla hadi. Dur sop yapamadım. Hatta sizin ikinizi de yollayayım. Tamamdır. Ve yolladım. Evet şu an buna geçtiler. Ay dur. Yanlış yaptım. People. Heh. Şu an bak bir dakika. <coughs>
Hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden senin kızım.
Evet
Her gün aynı terane, valla sıkıldı bütün mahalle.
Ballerino Cappuccino.
Neyse <laughs> ne alaka varsa bize öyle. Şimdilik şu an buna geçtiler. Beta Human yerine geçtiler. Gördün mü bak soldaki menüde. Evet evet gördüm. Orada şu an. Şu an orada bir tane Human var ya, oradalar. Onun arkasında da arkadaşı var. Şu an onlar beta sürümünde. Neyse biz şimdilik gidelim. Arkadaşlar şimdi beta sürümünün arka planını yapacağım. Bunları da yanına gönderelim. Tamamdır. Şimdi ben arka planı yapıyorum. Yaşasın, beta sürümündeyiz. Melon bizi yolladı. Eşyalarımız da gelmiş. Peki şu an <clears throat> burası neden böyle? Normalde şey olması gerekmiyor muydu buranın? Daha böyle şey gri, e, eski yeni sürümde gri idi. Ama eski sürümde mavi olması lazım. Zaten mavi de böyle desenli değildi mesela. Doğru diyorsun. Hmm, ne yapsak? Şimdi eski sürümde olduğumuza göre Melon bizi yolladı. Ama ya burası eski sürümdeyse, Melon bize bir sürpriz yapıp bu arka planı böyle yapmadı, yaptıysa? A, olabilir. Dur, bende bir telefon vardı. Ben, ben oyununa girebiliyordum. Orada her şeyi kontrol edebiliyorum. Nasıl yani? Bak böyle gri bir şey var. Bu telefon demek anlamına geliyor galiba. Neyse her neyse. Şimdi ben biraz daha bakacağım. Şimdi bakıyorum. Bir dakika. Dur bakayım hemen. Bir dakika, bir saniye. Ben çalışıyorum. Dur kanka. Dur bakayım, ben de geleyim. Hemen şöyle bir oyuna girelim. Dış dış dış. Güncelleme istiyor. Tamam, yaptım. Lan! Ne oldu? Lan biz eski sürümde değiliz. Nasıl? Bakayım. Ana harbiden değiliz. E, arka plan niye mavi o zaman?
Bir dakika. Ulan ben de diyorum niye burası desenli? Nasıl? Lan oğlum Melon bize sürpriz yapmış. Eski sürümü hatırlamamız için arka planı mavi yapmış. Ana. Doğru. Ben bunu düşünmedim. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bir şey oluyor. Uh, uh, uh. Ne oldu lan az önce? Bilmiyorum. Sanki eski sürümü yaşamadık da <clears throat> birisi bizi ışınladı gene. Oh. Oh. Ne oldu? Kanka gel. Şimdi bu eşyaları alalım. Me, e, bu eşyaları alalım. Melon bize şey ev ayarlamış da. Gel ona gidiyoruz. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Gel gidelim. Arkadaşlar bunları nasıl yapıyorum diyorsunuz mod. Hadi gel gidelim. Ah. Ve eve giderler ve video burada biter.